Selamun aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle porsiyonluk mini pizzalar yaptım arkadaşlar. Gerçekten dokusu, tadı, lezzeti, görünüşü harika olan pizzaları nasıl yapmışım? Hemen tarife geçelim arkadaşlar. İyi seyirler. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine şöyle kaseyle iki iki buçuk kase un koydum. Bir su bardağı süt ekledim, ılık süt, bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı da şeker ekledikten sonra ılık suyla yoğuruyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce, çok yumuşak, ele yapışan bir hamur olacak. Sert olmayacak arkadaşlar. Şöyle toparlaya toparlaya güzelce hamurumu yoğuruyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra şöyle üç beş dakika daha yoğurdum. Ve ağzını kapattım, mayalanmaya bıraktım arkadaşlar. Bu esnada salçalı sosumu hazırlıyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası, üç dört yemek kaşığı ketçap, bir tatlı kaşığı kekik, iki yemek kaşığı sıvı yağ, çok az da bir suyla salçamı açtım. Şöyle güzelce bir karıştırdım. Sürülebilir hale geldikten sonra onu da bir kenara aldım. Hamurum güzel bir şekilde kabarmış. Şöyle kenarlarından topluyorum. Önce bir havasını aldıktan sonra tezgahıma biraz un alıp hamurumdan birazcık parçalar alıp beze haline getireceğim arkadaşlar. Hamur çok yumuşak olduğu için e, ele yapışıyor. Birazcık elimizi unlayarak bezelerimizi yapıyoruz. Bu şekilde bezelerimizi hazırladım ben. Şöyle oklava kullanmadan, merdane kullanmadan elimle bakın şu şekilde inceltiyorum. Şöyle kenarlarından çekiştirerek birazcık yuvarlak bir şekle getiriyorum. Parmak uçlarımla şu kenarlarını bakın şu şekilde işaretliyorum. Ve tepsime alıyorum. Şimdi bir daha göstereyim arkadaşlar. Şöyle elimle bakın güzelce inceltiyorum. Kenarlarını şöyle döndüre döndüre birazcık da kenarlarını inceltiyorum. Ve son bir kez daha gösteriyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde yuvarlak olacak şekilde inceltiyorum. Parmak uçlarımla da kenar kısımlarını şöyle şekillendiriyorum. Ve yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum. Ben toplamda iki tepsi yaptım arkadaşlar. sekiz adet. Ee, geri kalan hamurumla da bir tepsi daha yapacağım. Çatalla her birine böyle delikler açıyoruz ki çok fazla kabarmasın diye. Hazırlamış olduğumuz sostan şöyle birer kaşık koyup fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde güzelce yayacağız.
Daha sonra da malzemelerini koymaya başlayacağım. Bu arada ben fırınımı açtım. iki yüz derecede ısınıyor arkadaşlar. İçerisine koyduğum malzemeler e, tamamen arzuya bağlı. Ben öncelikle e, taban kısmına birazcık kaşar ekliyorum. Malzemeleri güzel tutsun diye. En son üzerine de koyacağız. Kaşarlarımı koyduktan sonra sırasıyla yeşil biberlerimi de ekliyorum böyle. Kapya biber kullandım bir de arkadaşlar. Kırmızı kapya biberimi de doğradım. Küçük küçük. Onları da ekliyorum. Dediğim gibi iç malzemesi tamamen size arzunuza kalmış bir şey. Bunu yapın, çocuklarınızın beslenmesine koyun. Günlerinizde servis edin. Misafirlerinize servis edin. Gerçekten çok güzel bir pizza oldu arkadaşlar. Siyah zeytin ekliyorum üzerlerine. Doğranmış sucuklarımı ekliyorum. Her birine aynı eşit gelmesine özen gösteriyorum. Ve daha sonra da doğramış olduğum mantarlardan birazcık üzerlerine ekliyorum. Ve fırınıma gönderiyorum arkadaşlar. Evet, son hali bu şekilde. iki yüz derece fırınıma gönderip alt üstü kızarana kadar pişireceğim. Birazcık piştikten sonra çıkartıp üzerine e, mısır ve e, tekrar kaşar ekleyip biraz daha kızarmasını sağlayacağım. Ondan sonra da servis edeceğim arkadaşlar. Şöyle bir beş dakika daha pişirdikten sonra çıkarttım. Bakar mısınız görüntüsüne? Gerçekten harika bir pizza oldu arkadaşlar. Altı üstü gerçekten çok güzel bir şekilde kızarmış. Şöyle keserek size dokusunu da göstermek istiyorum. Kenar kısımları, alt kısmı çıtır çıtır, içi yumuşacık, harika bir pizza tarifi oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.